Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Apo var ve o oyun seçecek ve onu oynayacağız. Hangisini oynayalım kanka?
Brawl Stars oynayalım mı? Veya kafa topu.
Brawl Stars. Sonra da kafa topu.
Olur olur. Yeriz yeriz.
Arkadaşlar dışarıda olduğumuz için ses gelebilir. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar İnternet bol bizde.
<laughs>
La.
Kanka kim oynayacak?
Şaka. Kim mi?
Sen ben sen.
Sen seç kanka. Anam benim çok uykum var kanka. Al sen şunu tut. Sen zaten video sahibisin.
Kanka bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar hep Apo oynayınca tıkır tıkır ses geliyor ve sesimiz az geliyor. Diğer videoyu yapmayacağım dediğim videoya baktım ve yapmışsın.
Aa, az kaç dakika yapmışım? Kaç dakika önce?
Ne kadar oynadıysan o kadar.
<laughs> Senin.
Hep yapmışsın çünkü. Ücretsiz. Arkadaşlar bu arada bilmeyenlere gene söyleyeyim. Hesabı bunu Apo'ya verdim. Pro Furkan'a. Kendime yeni hesap açtım. <laughs> Yere. Yere Pro Furkan.
Ama YT yazacaktı, YR yazdı ya.
YT yazacaktım yanlışlıkla. YR yazdım. <laughs> Neyse.
Otomatik olarak yere çıkmış.
Aklınıza aynen aklınıza kötü bir şey gelmesin. <laughs> Neyse.
Gelmesin. O değil, o değil. <laughs>
Aynen o düşündüğünüz şey değil.
Olabilir ama olmayabilir.
Yani Darli'yi ben 15 rütbe yaptım.
15 mi?
Bütün karakterlerim 10 rütbe.
Kanka.
Sende de 15 rütbe. Nasıl lan?
Yok yok, senin hesabında şu anda.
Eskiden Darli'yi de çok iyi oynuyordum ya.
Kanka senin hesabında şu anda.
Aga be. Tek hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaşlar inşallah ben de <laughs> mikrofonu kapatmam.
Ben ilk videonu hatta şey yapmışsın. Yapmıştın.
Yani ilk videomda Darli ile oynamışım ve hiç kaybetmemişim.
Darli'yle.
Baktım kanka sıfır kaybetme. Oğlum adam buradaydı.
Çok belli oluyor. Hep birlikte oynuyorlar ya sürekli.
Arkadaşlar adam buradaydı, kayboldu.
Hile mi yapıyorlar ya?
Şöyle bir şey oldu.
Arkadaşlar adam kayboldu be ya.
Doğum günüydü. Ben şimdi insanlara önceden söylemiştim.
Hile.
Herkesin planı var ya bir yere Tam o gün geldim, kim varsa onu götüreceğim.
İlkisi ne?
Yani eve. Arkadaşları topladım, buradaki çocukları götürdüm eve. Sizin kapımıza çaldı kaç defa. <laughs> Orada bayan vardı yani burada ki onlar.
Arkadaşlar bana ne yapıyorsunuz diye sormayın.
Aga be. Konuşuyordum. Yani oyun oynuyordum, o yüzden konuşamadım. Ama üçüncü olmuşum.
Kanka.
Ama hiç kimseyi öldürmedim. 16 rütbe. Sen elsiz oyna. Tek el oyna kanka.
Anam. Anamla da oynayayım.
Evet. Parmakları şuraya gelmez. Çek orayı.
Olmuştur inşallah.
İş ses geliyor. Ses kes alan, ses ver Adana.
Oo, direkt öldü. Ver ver ver.
Ben onu taktım. Takmasam yenilmez.
Yok, o aktan değil.
Aga be, ölmüşüz be.
Aktan nerede ya?
Arkadaşlar bu arada ekibe yeni kişi gelecek. Aktan artık ekipte yok. Bu arada onu Apo'ya söylemedim. Apo Aktan artık ekipte yok.
Biliyordum ki. Biliyordum ki.
Tahmin mi ettin? Çünkü söylemedi.
Yok ben söyledim bana.
Ne zaman söyledim onu?
Hatırlamıyorum.
Neyse tamam.
Cidden söyledim. Bir ay önce falan söyledim.
Söyledim diyorum ben ama hatırlamıyorum.
Herkes böyle yapıyor. Bütün çalışan.
Bir ay falan önce söyledim.
Hatırlıyorsam Arap olayım.
Şey olsa da pandemi
Ayıp olayım, ayıp.
Sen zaten Arapsın.
rahat alıştık ya.
Hep hile kullanıyorsun.
İzin istiyorum. Vallahi çok
Ya
Hadi.
yoruluyorum diyor.
<laughs> şaka yapıyorum.
<laughs> Tabii işte şaka yapmıyorum.
Alıyorduk diyor.
Ne?
Şaka.
Ben Arap değilim.
Şey ben Arap mıyım? Evet.
Sen.
Da artık bir izin çıksın.
Şeytan.
Ben Antep çocuğuyum. Yok ben o çocuğuyum.
Ha. Ben Antep çocuğuyum lan.
Sen kimsin? Ha yok biz de çocuğuyduk ya.
Sen de onu.
Ben Antep çocuğuyum. Sen kimsin?
Ha biz çocuğuz. Hepsi ver lan. Aa kaybettim.
Ses ver Adana zirveden devam. Forma Yunani patlamaya devam.
Anan
Forma Yunani ananı satayım patlamaya devam. Ama ya kaç tane var oğlum bu şeyden?
öldüm.
Bir tanesini öldürdüm ben. Neyse gene kazandım ama. 5 artı. Daha demin de 5 artı aldım.
Arkadaşlar 32 artı.
32 artı. Allah bir tane düştü, bir tane.
Bir tane yok.
Yok vazgeçtim, düşmesin. Kötü oluşu. Sonucu.
Sonucu BOK gibi oldu. Sonucu BOK gibi oldu.
Kop kanka, ben ona kop diyorum. Arkadaşlar kamera açmak isterdik ama yani olmadığı için. <laughs> Ana bacı sövüyorum kanka. Dokunsana oğlum. Canım full oğlum, o şeliği alabilirdin. Git git.
Almak istemiyorum. O beni sever.
Git kanka git git.
Gel gel. Ananı öptüm seni şimdi gel. Ana öpemedim.
Sonunda. Sonunda.
Yani çıkalım ana menüye dönelim.
Neyse gene 5 artı. Hep 5 artı alıyoruz ki. <laughs>
Sen eksi aldın ki.
Arkadaşlar ben de video bilgisayardan video çekiyorum. Onları da izlemeyi unutmayın.
Ama ses yok.
Yo var.
Var da Euro kafana böyle yapman lazım.
Az geliyor ya işte. Arkadaşlar yeni mikrofon almam lazım benim.
O yüzden abone olun.
Evet. Hey! Hey! Nasıl öldüm lan?
Bin abone yapın benimle lan.
Dur bakayım.
Ben verdim. Kestim. Sen tadına baktın ve beğenmedin.
Ben
Sen kırmızı
Ver ver.
Dur şimdi.
Ver ver.
tadına baktın.
Karakter seçeceğim. Bu.
Ver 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 şuraya ver ver. Görevlere bakalım.
Hadi al hadi.
Görevlere bakalım.
Tabii ki. Getirebilirsiniz yani.
Ya köye götüreceğim. Geri karpuz getireceğim.
Kanka ben Gale oynayacağım. Kanka ben Gale oynayacağım. Kanka ben Gale
Ne oynuyorsun lan?
Gale oynayacağım Gale.
Gene mi Gale?
Evet görev.
Gale benim eskiden bir ara azıcık sevmişliğim bir karakter. Çok az ama.
Aga ben sevdirdim onu.
Çok minnak bu arada. Çok minnacık. Hatta sıfır bile diyebiliriz. He, Nani 20 rütbe yapmışsındır. 3-4 gün oldu. Yaptın mı?
Belki. Hayır.
Yo oğlum nasıl? Oğlum bayağı oldu ya. 2-3 gün oldu. Sanırım.
Dikin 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 dikin.
Aynen 2-3 gün oldu.
Ananı bacını. Hayır bana yaklaşmayın. Gelin lan. Yanıma gelebilenler like atsın.
Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Çünkü videonun sahibi Apo.
Niye?
Şaka şaka. Şaka lan şaka. Güllü.
Gülüyor.
Oğlum şahar bayağı güllü. Gerçekten sanmayın.
Severim.
Ama Apo'nun da kanalı var ama hayvan olduğu için video atmıyor. Çünkü hayvanlar video atamaz.
Oğlum kimse ben...
Ama kanka bir ara 8 abone oldu. Birdenbire 8 abone oldu. 3 abone 4 abone arttı.
Aga birdenbire...
Daha ne istiyorsun?
Arkadaşlar.
Devam et artar. Yani ben de etmeye çalışıyorum aslında. Ben de atamıyorum da zor.
Gel gel gel. Hadi gel.
Hadi gel bana gel.
Birisi yanıma gelebilirsin. Gelebilir mi? Birisi yanıma.
Şunu al, şunu alırsın. Onu al geri gönder. Kardeşim helikopter. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı 4 kere anca rüyanda.
Dört karı anca.
Alkol bir yanda, kursu elimde, gümüş dişinde, altın cebimde dedi. Ve fenomen oldu. Ha, uçma şeyini koy, ses ver. Ne oluyor oğlum sana? Çocuk canavara dönüştü.
Ananı öpeyim ben senin. Ananı öpeyim ben.
Arkadaşlar inşallah mikrofonu kapatmamıştır. Tahminim kesin kapattı ama. Neyse. Kesin kapattın ama neyse.
Tekrar oynadım. Kanka kazanman lazım. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü 500 lira, 500 puan gelecek.
Nasıl lan? Öyle bir şey olsa cidden.
Ya gelecek oğlum, görev var, görev yapıyorum. Ananı.
Ha puan değil, sen şey diyor. Lan 500 can ya.
Senin ben kostümü. Bu 4x yedik. 4x yedik.
Ne yapayım kanka? <laughs> Ne yapayım kanka? Sen şimdi bana bir şey mi demeye çalışıyorsun? Kalbimi kırdın.
O hareketle bir şeyler demeye çalışıyorum.
Hadi gel, yürü git, yürü git.
Hadi gel kalbime.
Hadi gel.
Neyse neyse.
Vur bana, vur bana dediğim zaman. Vur şunu bana. Aa.
Sakın şeyi kullanacağım sandım ya.
Ya.
Sen benim gibi mal değilsin. İnşallah.
Ama sana gibi oldu ama.
İnşallah mikrofonu kapatmıyorsundur ha. Yoksa sana var ya, Discord'da söylerim var ya.
Aa, bu plan.
Anlatamam.
Arkadaşlar Discord sunucumuz var. Anan diye. <laughs> Şaka şaka.
Anam parlament.
Anne karını. Gelsene mesela lan bot. Bot.
Bot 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 bot.
Bot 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 bot.
Bot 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 bot. Şarkı söylüyoruz ki devam ki.
Hava ki mis ki güzel ki şunu alabilir miyim ki?
Ne hava ki mis mis kanka ölüyoruz sıcaklıkta.
Ben ölmüyorum.
Allah'ım saçıma bir güneş geçti saç baş.
Arkadaşlar ben soğuk olunca sıcak yapıyorum. Ay sıcak olunca soğuk yok.
<laughs> Kanka.
<laughs> Arkadaşlar ben sıcak olunca soğuk oluyorum.
Ciddiyim yani. <laughs>
Soğuk olunca da sıcak oluyorum.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Nasıl oluyor?
Yavrum Aktan nerede?
Neden?
O parçaydı.
Aktan nerede Aktan?
Arkadaşlar şimdi 500 puan aldık.
Ah anneannesi sordu da. <laughs> Uf, şimdi kutu gelmesi.
250 aldık.
Çıktı çıktı kanka, çıktı çıktı. Çıkmadı.
Bak çıktı.
<laughs> Çıkmamış. Ben çıktı diye tahmin ediyordum. Kaç dakika olmuş?
11 dakika. Arkadaşlar bu videoda bu kadar.
Aynen. Bu video bu kadar olsun. Çünkü Apo o kadar bir şeyler yapıyor ki telefona. Telefonda yer kalmamış. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanala abone olup like etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.